Merhaba arkadaşlar, Proje Kamyonu'na hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. C# videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz formlar arası veri aktarımı. Anlatacağım program şu şekilde olacak. Buraya kullanıcı adımızı ve şifremizi yazacağız. Giriş yap dediğimizde yeni bir form açılacak ve yeni forma şurada yazdığımız kullanıcı adı gelecek. Şu şekilde. Kullanıcı adım Burak, şifrem 1234. Giriş yapa bastığım anda yeni form açılıyor ve kullanıcı adına girdiğim veri buraya geliyor. Hazırsanız tasarımla birlikte başlayalım. İlk formumuzun tasarımı hazır. Şimdi projemize nasıl yeni bir form ekleyebileceğimize bakacağız. Projemize form eklemenin birkaç farklı yöntemi var. İlk ve en basit yöntemi şuradan projeye basıp form ekle demek ya da buradan çözüm gezgininden projemizin ismine sağ tıklayıp ekle diyerek buradan formu seçmek. İkisi de aynı işlemi yapacaktır. Forma basalım. Buradan formumuza yeni isim verebiliriz. Formumuza örneğin kullanıcı formu diyelim. Ekleye basarak projemize yeni formu ekleyeceğiz. Yeni formumuzun içinde sadece bir adet label olacak. Label'ı buraya koyduk. Şuraya da label kullanıcı adı diyelim. Ve ilk formumuzla birlikte kodlarımıza başlayalım. İşlemler giriş yap butonunun kliğinde gerçekleşecek. Giriş yap butonuna çift tıklıyorum. Kullanıcıdan kullanıcı adı ve şifresini isteyeceğiz. Onun için iki adet değişken tanımlayalım. String olacak bunlar. Kadi ve sfr adında olsun. Butonun kliğinde kullanıcı adını ve şifreyi alalım. Kadi eşittir txt kadi.text. Şifre de sfr eşittir txt şifre.text. Kullanıcı adı ve şifreyi aldık. Şimdi bunların doğru olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrol etmek dediğimiz zaman if'e gidiyoruz. If bloğumuzu açalım. Ne olacak? Kullanıcı adının bizim istediğimiz kullanıcı adıyla ve şifrenin de istediğimiz şifreyle uygun olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Kadi eşit eşit. Burada benim kullanıcı adım Burak olsun. Projelerimizi ilerleyen zamanlarda veri tabanlarıyla eşleştirdiğimiz zaman burada bu kontroller çok daha farklı olacak. Ama şimdilik statik bir kullanıcı adı ve şifre atayalım. İlerleyen zamanlarında veri tabanlarını anlattığımız zaman bununla ilgili veri tabanından gelen verileri buraya nasıl ekleyebileceğimizi de göstereceğiz. Kullanıcı adının Burak olup olmadığını kontrol edeceğiz ve şifrenin de Yine belirlediğimiz bir şifre. Örneğin 1, 2, 3, 4 olsun. Şimdi kullanıcı adı Burak'sa ve şifre 1, 2, 3, 4 ise burada giriş yapacağız. Öncelikle bunu bir kontrol edelim. Burada bir mesaj verelim. Messagebox.show giriş başarılı diyelim. Eğer veriler bu şekilde gelmezse de yine messagebox.show bilgiler hatalı diyelim. Çalıştıralım ve deneyelim. Öncelikle yanlış yazayım. Bilgiler hatalı dedi. Burak 1, 2, 3, 4 dedim. Giriş yapa bastım. Giriş başarılı dedi. Yapımız çalışıyor. Bununla ilgili bir problemimiz yok şu anda. Kodlarımızı yazacağımız kısım burası. Şimdi bu durumda ne yapmak istiyoruz? Yeni formu açmak istiyoruz. Yeni formu açmak için eklediğimiz şu form 2'yi adını değiştirdik. Burada form 2'yi kullanıcı formu olarak adlandırdık. Bu kullanıcı formundan yeni bir form üreteceğiz. Kullanıcı formu ismi form 2 olsun. Eşittir new kullanıcı formu. Bu şekilde form 2'ye ulaşmış olduk. Şimdi bu form 2'yi ekranda gösterelim. Form 2 nokta show dememiz bu formu ekrana göstermek için yeterli. Tekrar nasıl çalıştığına bakalım. Yazdım. Burak 1, 2, 3, 4 giriş yap dedim ve yeni form açıldı bakın. Şimdi yapmak istediğimiz şey bu yeni formdaki bu label'a ulaşmak. Buradaki label'a ulaşmak istiyoruz. Buradaki label'a ulaşmak için farklı yöntemler var. Öncelikle burada kullanıcı formundaki buradaki label'ı public yaparak ulaşabiliriz. Ama daha sağlıklı bir yöntem bunu bir public değişkene atamak ve o değişken vasıtasıyla ulaşmak. Yani burada sadece label'a değil, eğer bir değişkenle veriyi gönderirsek istediğimiz yerde herhangi bir şekilde kullanabiliriz bunu. Kullanıcı formunu bir açalım. Form yüklendiği anda orada hoş geldiniz Burak yazmasını istiyorum. Burada yeni bir değişken tanımlayacağım. Fakat burada tanımladığım değişkene her yerden ulaşabilmek için bu değişkenin başına bir key eklemem gerekiyor. Bu key de public. Kullanacağım değişken tipi yine string. Değişkenimin adı da kullanıcı adı. Kadi. Ana formumda giriş yaparken bu formu açmadan evvel buraya bu veriyi göndermem gerekiyor. Form 2 yazdım. Nokta koydum. Ve bakın şimdi ne olacak? Kadi'ye ulaşabiliyorum. Artık birinci form üzerinden ikinci formumdaki Kadi değişkenine ulaşabildim. Bu ne olacak? Benim burada ana formumdan gelen Kadi değişkeni olacak.
Kadi'yi buraya yazdım. Artık ikinci formumuz yüklendiği zaman buradaki Kadi değişkeninin içinde bizim ana formdan gönderdiğimiz değer olacak. Form yüklendiği zaman ne yapacağım? Buradaki label'ın text'ini değiştireceğim. Lbl kullanıcı adı nokta text eşittir. Artık buradaki Kadi'yi kullanabiliyorum. Kadi. Başına bir de hoş geldiniz yazacaktım. Onu da ekleyelim hemen. Şuraya hoş geldiniz artı Kadi şeklinde. Şimdi çalıştıralım, deneyelim. Kullanıcı adı Burak. Şifre 1234. Giriş yapa bastım. Hoş geldiniz Burak şeklinde verdi. Daha güzel görünsün. Araya bir tane de boşluk atalım. Tekrar deniyoruz. Burak 1 2 3 4 giriş yap dedim. Hoş geldiniz Burak. İstediğim oldu. Fakat burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Bakın, birinci form burada hala açık. Bu bizim için bir problem. Bunu gizlemek istiyoruz. O yüzden ilk formda ikinci formu çalıştırdığımız anın koduna tekrar bir gelelim burada. Form 2'yi gösterdiğimiz zaman. Bundan önce şöyle bir şey yapacağız. This nokta hide diyeceğiz. This'ten kastımız burada form 1 oluyor. İkinci formu göstermeden önce ana formumuzu gizleyeceğiz ve ondan sonra form 2'yi açacağız. Tekrar çalıştıralım. Burak 1 2 3 4 giriş yap dedim. Hoş geldiniz Burak dedi. Bakın ikinci form kayboldu. Tamam. Programımızı biraz daha güzelleştirmek istersek neler ekleyebiliriz diye bir ufak düşünelim. Şifreyi yazdığımız zaman burada yazdığımız şifrenin görünmemesini isteyebiliriz doğal olarak. Bunun için şu sağ tarafta burada password char var. Bu password char'a bir adet karakter koymamız gerekiyor. Bu koyacağımız karakter ne işe yarayacak? Örneğin siz şifreyi yazarken 1 2 3 4 yazacaksınız. Buraya koyduğunuz karakter eğer yıldızsa 4 tane yıldız koyacak. Soru işareti ise 4 tane soru işareti koyacak. Adettendir, yıldız koyalım. Çalıştıralım. Bakın ne yazarsam yazayım buraya yazdığım karakter başına bir tane yıldız ekliyor. Projemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. İlerleyen zamanlarda bu şekilde kullanıcı adı ve şifreyi buraya statik olarak yazmak yerine bunları veri tabanından çekeceğiz. Veri tabanına istek göndereceğiz ve bu kullanıcı adı şifre gerçekten var mı diye kontrol edeceğiz. Ondan sonra giriş yaptıracağız.
Fakat bugünkü anlatmak istediğimiz konu formlar arasındaki veri transferiydi. Veri transferi bu şekilde. Buraya çok daha farklı şeyler ekleyebilirsiniz projenin gerekliliklerine göre. Örneğin sayılar gönderebilirsiniz, diziler gönderebilirsiniz ya da atıyorum data gridler gönderebilirsiniz. Bu tarz komponentleri ve verileri formlar arasında bu şekilde taşıyabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan soruları videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Yine videonun açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız ve Discord kanalımız da olacak. Oraya gelerek de bize ulaşabilirsiniz. Bilimin ve teknolojinin ışığında sağlıklı günler diliyorum.